Gecenin sessizliğinde, gecenin kimsesizliğinde, gecenin yalnızlığında, gecenin karanlığında, klavyeye düşen bir damla gözyaşının hikayesi bu. Belki de sıradan insanların sıradan hikayesi. Ama öyle ön sıradan değil, arka sıralardan. Ve adam ruhuna fısıldadı. Keşke bugün yarın olsa.
Keşke bugün yarın olsa. Sayfa 66. Son soru. Gecenin sonuna doğru uyandı. Yatak odasının penceresinden baktı. Etraf karanlık. Oturma odasına geçti. Bilgisayarını açtı. İnternete bağlandı. İşi ile ilgili birkaç sayfayı kontrol etti. Neden her gece kalkmak zorunda kalıyordu ki sanki? Sıkıldı. İşi için bile olsa her zaman titiz ve dikkatli olmaktan sıkıldı. Bilgisayarını kapattı. Ellerini başının arasına aldı. Uflayıp pufladı. Şakaklarını ovuşturmaya başladı. Açık olan pencereden kendi yansımasını gördü. Dışarısı karanlık. Pencere ayna gibi yansıtıyordu kendini kendine. Kendine öylece baka kaldı. Ne yapıyorum ben? Neden uyuyamadım? Ne yapmak istiyorsun Salih? Tekrar dışarıya baktı. Sessizlik. Ekim ayının son günlerinde yaşanan serinlik. Evinin önündeki koskoca park bomboş. Parkın etrafındaki ağaçlara baktı. Evinin yanındaki gölgelere baktı. 13'er katlı iki blok ona gökdelen gibi geliyordu. Her şeyi abartıyorsun Salih. Abartılı yaşamayı da iyice abarttın son zamanlarda.
Ahmet Gencal'ın üçüncü. kitabı Keşke Bugün Yarın Olsa. Bütün seçkin online kitap satış sitelerinde. www.ahmetgencal.com.